Bu kahveler neden siyah derseniz bugün de sizlere yine kendi üretimimiz mırra kahvesi yapacağız. Mırra kahvesinin özelliği çok aşırı derecede kavrulmasıdır ve çok aşırı derecede de kaynamasıdır. Bugün sizlerden mırra kahvesi yapalım. Kahve kaynarken biraz kakule atalım. Bunu güzelce bir dövelim. Kullanan var mı bilmem ama bunun ismi de Hint cevizi. Çok aşırı derecede dok bir baharat tadı verir. Ben gerçekten mırrada bunda bayılıyorum. Sizlere de tavsiye ederim. Bunun içi dışı bir. Aşağı yukarı mırra kahvemizi bir yarım saat boyunca güzel bir şekilde kaynattık. Mırra kahvesi Türk kahvesi gibi olmaz. Yani fincana full bir şekilde kesinlikle konmaz. Sadece bir yudum, bilemedin iki yudum. 24 saat ayaktasın. Sebebisensin.